Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle ısı ve sıcaklık konusunun ilk terimi olan sıcaklıkla ilgili paylaşımda bulunacağım. Sıcaklığın tanımı ile ilgili birçok tanım var şüphesiz. Ben burada sadece iki tanesini tercih ettim. Bunlardan bir tanesi maddeyi oluşturan taneciklerin ortalama kinetik enerjisidir. Bir yerde kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Peki bu tanımı düşünürken hangi örneğe dikkate almanız gerekiyor ya da anlayışınızı nasıl kolaylaştırabilirsiniz? Doğrudan maddelerin hal değişim süreçlerini dikkate alırsanız bu tanımı anlamanız birazcık daha kolaylaşacaktır. Şöyle ki bir maddenin ortalama kinetik enerjisinden kastettiğim şey nedir? Mesela bir maddeyi katı faz olarak düşündüğümüzde katı fazındaki maddelerin taneciklerin hareketi sadece titreme hareketi yapabiliyor biliyorsunuz. Şimdi bu madde katı fazdan sıvı faza geçtiği zaman sıvı fazdaki maddeler hem titreme hareketi yapıyor hem öteleme hareketi yapıyor. Şimdi şöyle bir soru yöneltsek hangisinin kinetik enerjisi daha yüksektir? Katı fazın mı kinetik enerjisi yüksektir yoksa sıvı fazın mı kinetik enerjisi daha yüksektir diye bir soru yönelttiğimizde neye bakarsınız? Hangi fazda moleküller daha çok hareketliyse o fazdaki kinetik enerji daha yüksektir diye tanımlarsınız. Şimdi dolayısıyla bu maddelerin benzer şekilde sıcaklıklarını da kıyasladığımızda mesela bir buz için düşündüğümüzde buzun sıcaklığı 0 santigrat dereceyken mesela herhangi bir sıvı su olarak düşündüğümüzde örnekte oda sıcaklığında 20 santigrat derecede bir sudan bahsedebiliriz. Şimdi dolayısıyla 20 santigrat derecedeki sudaki moleküllerin hareket yetenekleri buza göre kıyasladığımızda oldukça fazla. Şimdi buna göre öyleyse biz sıcaklık kavramı tanımlarken neye dikkate alıyoruz? Dikkat ederseniz moleküllerin hareket enerjisini yani kinetik enerjisini dikkate alıyoruz. Moleküllerin kinetik enerjileri arttıkça sıcaklık değerleri de artacak. Bunun başka bir örneğini ise gaz fazında bakın hemen düşünelim. Gaz fazında moleküller titreme hareketi yapıyor. Öteleme hareketi yapıyor. Bir de dönme hareketleri yapıyor. Gaz fazındaki moleküllerin sıcaklık değerleri ise daha yüksektir biliyorsunuz. Dolayısıyla kinetik enerji arttıkça moleküllerin sıcaklık değerleri de artacaktır. Şimdi öyleyse buradaki birinci de ifade etmiş olduğumuz kinetik enerjinin bir ölçüsüdür tanımını düşünürken hal değişim süreçlerini de bir yerde kafanızın bir köşesinde tekrar göz önünde bulundurmalısınız ve hal değişimiyle birlikte sıcaklık kavramını düşünürseniz sıcaklığın ne demek olduğunu daha iyi kavramış oluruz.
Bir başka tanıma göre mesela sıcaklığı bir maddenin belli bir ölçüye göre soğukluğunu ve ılıklığını gösteren bir niceliktir. Tabi bu tanım daha basit bir tanım. Yani ilkokul çağındaki öğrencilere hitap edebilecek şeklinde düşünebilirsiniz. Daha somut bir tanım. Tabii ki birinci tanıma baktığımızda daha soyut bir tanım. İkinci tanım ise daha somut bir tanım. Yani öğrencilere öğretebileceğimiz bir tanım şekli bunda düşünebilirsiniz. Şimdi eğer ki bir maddenin sıcaklığı değişiyorsa doğal olarak çevresine ısı veriyor demektir ya da çevresinden ısı alıyor demektir. Yine hal değişim süreçlerini incelediğimizde bunun bu şekilde olduğunu görürüz. Mesela katı halden buz 0 santigrat dereceyken oda sıcaklığına geçerken sıvı hale geçer. Ve dolayısıyla dışarıdan ısı enerjisi alır. Isı enerjisi aldığı için de sıcaklığı yükselir. Tersine olarak düşündüğünüzde oda sıcaklığındaki bir suyu tekrar buz haline getirmek istediğimizde bu sefer sıcaklık düşecektir. Sıcaklığın düşmesi ne anlama geliyor? Dışarıya ısı vermesi anlamına geliyor. Tabii ki bu bağlamda hemen şunu söyleyelim. Öyleyse bakın sıcaklık ve ısı birbirinden farklı şeylerdir. Dikkat ederseniz hiçbir şekilde sıcaklığın alışverişinden bahsedemiyoruz. Sıcaklık sadece bir durumu tanımlamak için kullanılan bir terim. Yani bu durumda ne ile ilgili? Maddenin herhangi bir anlık, herhangi bir zaman dilimindeki bir durumunu alıyoruz ve buradaki kinetik enerjisi nedir diye bir soru sorduğumuzda ölçüm yapıyoruz ve buradan kinetik enerjisinin bir ortalama bir değerini buluyoruz. Bunun sıcaklık adını veriyoruz. Peki bu sıcaklığı artırıcı olan faktör nedir? Tabii ki ısı enerjisidir. Dolayısıyla ısı aktarılabilirken burada hemen ne görüyoruz dikkat edersen sıcaklık aktarılabilen bir büyüklük değildir. Aktarılabilen bir nicelik değildir. Daha da önemlisi tabii ki sıcaklık bir enerji değildir. Enerji olmadığı için zaten bir maddeden başka bir maddeye bunu ne yapamıyoruz? Transfer edemiyoruz. Şimdilik burada bu konuşmayı keselim. İleride yine ısı konusunu anlatırken bunları birazcık daha sizlerle ayrıntılandıracağım. Peki sıcaklığı nasıl ölçüyoruz? Tabii ki sıcaklığı bir termometre ile ölçmemiz gerekiyor. Yani civalı termometreler var, metal termometreler var. Bir de ayrıca şimdi artık günlük hayatta kullandığımız alkol termometreleri var. Alkollü termometreler. Şimdi tabii ki sulu termometre kullanamayız. Çünkü suyun donma noktası ve alkolle kıyasladığımızda daha düşük seviyelerde olduğu için mesela alkol daha pratiktir bu anlamda kullanım açısından değerlendirdiğimizde. Şimdi yine burada yine konuyu fazla yine dağıtmadan peki termometreleri İçinde kullandığımız malzemenin dışında hangi kritere göre ölçeklendiriyoruz? Bu önemli bizim için. Yani biz termometrenin üzerine mesela 0 yazıyoruz. İşte 100 santigrat derece. Bu şekilde değerler veriyoruz. Bu 0 veya 100 diye tanımlamış olduğumuz bu sayısal değerler neleri referans alarak oluşturuluyor? Bu önemli bir soru ve bunun yanıtını sizlerle paylaşalım. Bir kere termometrelerde 76 santimetre civa basıncında iki sabit değer seçiliyor. Bizim şu anda güncel olarak kullanmış olduğumuz termometrelerde seçilen sabit değer tamamıyla suyla ilgili bir sabit değer. Biliyorsunuz suyun bir katı fazı var, bir de sıvı fazı var. Şimdi suyun katı fazı yani buz fazı kullanılıyor. Bir de sıvı fazı kullanmış. Buna göre iki tane referans noktası kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi buzun erime sıcaklığı, birinci referans noktası. İkinci referans noktası ise suyun yani sıvı haldeki suyun kaynama sıcaklığı, iki referans noktası kullanılıyor. Buna göre bütün termometreler geliştiriliyor. Şimdi buna göre bunu Celsius olarak değerlendirdiğimizde buzun erime sıcaklığı 0 olarak kabul ediliyor Celsius'ta. Suyun kaynama sıcaklığı ise 100 olarak kabul ediliyor. Tabii ki Celsius'un sembolü C harfidir. Bu ilk baştaki harf kullanılıyor. Fahrenheit'te ise buzun erime sıcaklığı 32 olarak kabul ediliyor. Suyun kaynama sıcaklığı ise 212 olarak kabul ediliyor ve F harfiyle sembolize ediliyor Fahrenheit. Réaumur ise bu da bir termometre tabii ki. Réaumur'da buzun erime sıcaklığı 0 olarak kabul ediliyor. Suyun kaynama sıcaklığı ise 80 olarak kabul ediliyor ve R harfiyle sembolize ediliyor. Kelvin'de ise buzun erime sıcaklığı 273 olarak kabul ediliyor. Suyun kaynama sıcaklığı ise 373 olarak kabul ediliyor ve K harfiyle sembolize ediliyor. Buradaki bakın meseleyi tam anlamıyla anlamak ve açığa kavuşturmak gerekir. Öyleyse nedir buradaki kullanılan referans olarak kullanılan materyalimiz? Sudur. Bütün termometreler suyun demek ki donma ve kaynama sıcaklığına göre, bir başka deyişle erime ve kaynama sıcaklığına göre oluşturuluyor. İki referans noktası olarak kalıyor. Buna göre buzun erime noktası bazı termometrelerde mesela 0 olarak kabul edilirken bazı termometrelerde 32 olarak kabul ediliyor. Yine suyun kaynama sıcaklığı bazılarında 100 olarak kabul edilirken bazılarında ise 212 olarak kabul ediliyor. Bu tamamıyla Kişinin kendi tercihine kalmış ve herkes bir ölçeklendirme oluşturmaya çalışmış ve oluşturmuş olduğu ölçeklendirmelerde farklılıklar olabilir. Farklılıklar var zaten, bunu görebiliyoruz. Ancak kullandıkları madde aynı madde ve aynı madde, yani suyu referans olarak bütün termometreler suyu referans olarak kullanıyor. Şimdi burada ne söylemek istiyoruz? Bakın birazcık daha şekil üzerine bunu anlamaya çalışalım. Eğer sizin termometreniz Celsius ise suyun donma noktalarına bakın. Celsius'ta 0'ı kabul ettik. Réaumur'da yine suyun donma noktası olarak 0 olarak kabul edildi. Fahrenheit'te yine suyun donma noktası 32 olarak kabul ediliyor. Kelvin'de suyun donma noktası ise 273 olarak kabul ediliyor. Yani eğer sen bir Kelvin'de bir sıcaklığı ifade ediyor olmuş olsaydın suyun donma noktasını 273 olarak tanımlayacaktın. Ama biz Celsius'u kullandığımız için suyun donma noktasını 0 olarak kabul ediyoruz. Mesela Kanada gibi ülkelerde Kelvin termometresi kullanılabiliyor. Suyun kaynama noktasına geldiğimizde ise bakın yine Celsius'u kullanıyorsan 100, Réaumur'u kullanıyorsan su 80'de kaynıyor. Yine Fahrenheit'te ise 212 Fahrenheit derecede kaynıyor. Kelvin'e geldiğimizde ise su 373 Kelvin'de kaynıyor. Şimdi bu hikaye tabi baktığımız zaman bir karışık gibi görünüyor. İşte bu karışıklığı biz birazdan gidereceğiz. Bu her bir ölçme aracından elde edilen sonuçlar birbirlerine dönüştürülebiliyor. İşte bizim kafa yoracağımız konu bu. Yani Celsius'tan elde etmiş olduğumuz bir değeri Réaumur, Fahrenheit ve Kelvin türünden ifade edebiliyoruz. Yani bu dönüşüm gerçekleşebiliyor. Bu dönüşümün gerçekleşebilmesi için tabii ki bunların birbirleriyle oranlanması gerekiyor. Benim size önerim şu. Bir tane kalıp var. Bu kalıbı öğrenin ve bu kalıbı bütün diğer dönüşümlerinde kullanın. Burada mesela dönüştürmek istediğiniz herhangi bir ölçme aracı. Mesela ben Fahrenheit seçtim. Eksi Fahrenheit'e göre donma noktasını alıyorsunuz. Yine bölü. Yine Fahrenheit'e göre kaynama noktası eksi. Yine Fahrenheit'e göre donma noktasını alıyorsunuz. Ve bu şekilde bir oran oluşuyor. Şimdi bu değerleri yazdık. Tabi bu tek başına bir anlam ifade etmez. Benim kafa yorduğum konu ne? Ben Fahrenheit'la yapmış olduğum bu ölçümü neyle ifade etmek istiyorum? Celsius olarak ifade etmek istiyorum. O zaman bunları oranlayacağız. Oranlarken dikkat edelim. Söylemek istediğim şey şu. O zaman şurayı Celsius diyorum. Burada ise Celsius'a göre donma noktasını ilave edeceğim buraya.
Şöyle hemen pardon. Celsius'a göre donma noktası. Yine aynı şekilde Celsius'a göre kaynama noktası eksi Celsius'a göre donma noktası. Dikkat ederseniz bu oranlamada kullanmış olduğumuz formüllerde hangisini dönüştürmek istiyorsak bunları yan yana getiriyoruz ve bunları oranlıyoruz. Bunun dışında sadece değişen nedir bakın burada? Dönüştürmek istediklerimiz değişiyor. Diğerdeki bilgiler kime göre, hangisine göre değiştirmek istiyorsanız ona göre değerler elde ediyoruz. Şimdi burada ben mesela neyim var? Fahrenheit termometresinde eksi 40 Fahrenheit gösteren bir sıcaklık Celsius termometresinde kaç santigrat dereceye gösterecektir? Bunu bulmaya çalışalım. Tabii ilk sorumuz, bazı şeyleri tabii ki üşenmemek gerekiyor. Burada benden ne istiyor dikkat edecek olursanız burada Fahrenheit değerini Celsius olarak ifade etmemi istiyor. Dönüşümde yapmam gereken şey oranlayacağım bunları. Fahrenheit eksi Fahrenheit'e göre donma noktası dedim. Oranlayacağım. Yine Fahrenheit'e göre kaynama noktası. Tabii neyin kaynama noktası artık biliyoruz. Suyun kaynama noktası. Bunu tekrar etmeyeceğim. Çünkü bütün termometreler referans olarak suyun erime noktası ya da donma noktasıyla neyi almıştır? Aynı şekilde suyun kaynama noktasını almıştır. Yine Fahrenheit'e göre suyun donma noktası. Oranlayacağım bunu. Şimdi Celsius'a göre konuşacağım. Celsius'a göre yine suyun donma noktası. Celsius'a göre suyun kaynama noktası ve Celsius'a göre suyun donma noktası. Şimdi buradaki değerleri yerleştireceğim. Bakalım neleri biliyorum. Fahrenheit'e göre burada vermiş eksi 40 santigrat derece, eksi 40 derece Fahrenheit. Bunu eksi. Başka neyim var orada? Şimdi şunu biliyorum. Fahrenheit'e göre suyun donma noktası. İşte bunları bilmek zorundasınız. 32 derece bölü Fahrenheit'e göre yine suyun kaynama noktası 212 eksi yine suyun donma noktası nedir? 32. Bunu oranlıyorum. Bakın Celsius'u bilmiyorum. Zaten santigrat derece bunu bulacağım. Yine Celsius'a göre suyun donma noktası 0. Celsius'a göre suyun kaynama noktası 100. Donma noktası ise 0. Şimdi bu işlemleri yapacağız. Bu işlemleri yapalım ve buradan da sonuca gidelim. Şimdi Burada eksi bakın her ikisinin değeri. Burada bunları topladığınız zaman önce işaretleri bakıyoruz. Aynı olduğu için toplamak zorundayız. Bu cebirsel bir işlem. Bu tamamıyla matematiksel bilgi. 40 ile 32'yi toplarsanız burası 72 yapacaktır. Tabii hangi 72 bu? Eksi 72. Yine bölü. 212'den 32'yi çıkartırsanız burası da artı 180 yapacaktır. Eşittir. Hemen şuraya gelelim. Celsius'u tekrar yazalım. Suyun donma noktası 0. Suyun kaynama noktası 100'dür. Yine eksi 0 olacak. Şimdi burada bu işlemleri yaptığımızda tabii ki C tekrar yazalım. Yine üşenmeyelim. Eksi 72 bölü 180 eşittir. Burası nedir? C bölü 100 olacaktır. Şimdi bunları içler dışlar çarpımı yaptığımızda bakın olacak olan olayı hemen şuraya ilave edelim. İçler dışlar çarpımında C çarpı 180 eşittir diyelim. 72 tabi burası eksi çarpı 100. Şimdi şunları şöyle ne yapabilirim? Otomatik olarak hemen buradan şununla şunu sadeleştirebilirim. Buradan C çarpı 18 eşittir. 10 ile çarparsanız eksi 720 yapacak. Şimdi buradan da hemen şöyle buradan tabii ki şöyle bir denklik çıkacak. Ne yapacağız burada? 18 karşıya çarpım durumunda olduğu için bölüm şeklinde geçecek. C eşittir. Öyleyse eksi 720 bölü 18. Bunun da sonucu arkadaşlar 40'tır. Ama ne tür bir 40'tır? Eksi 40'tır. Özellikle bakın bu eksi değerlikleri unutmayalım. Çünkü eksi değerlikli bu bölmede kuraldır. Eksi ve artı değerlikli iki rakam birbirine bölündüğünde sonuç eksi değerlikli olacak. Peki şimdi burada ne sormuş? Aynı şey yine Fahrenheit'e göre eksi 40 derece olan sıcaklık Reaumur'a göre ne olacak? Hemen aynen hızlı bir şekilde yazalım. Fahrenheit eksi 32 bölü yine 212 eksi 32 eşittir. Reaumur'a göre tabii ki 0 donma noktası Reaumur'a göre. Tekrar yazmayacağım çünkü denklemi. Yine Reaumur'a göre kaynama noktam 80 eksi donma noktam ise 0'dır. Tabii ki suyun donma noktasını ifade ediyorum. İşlemi devam ettirelim burada.
Var. Burada Fahrenheit değerim eksi 40 dereceydi. Onun yerine yerleştirelim hemen. Şuradan silelim. Eksi 40 derece. Burada tabii ki işlemi yaptığımızda eksi 72 bölü 180. Bu da neye karşılık gelecektir yine? R, çünkü R'den 0 çıkar. R bölü 80. Yine içler dışlar çarpımı yapacağız. Bunu artık bakın çok kullanıyoruz. Bunu mutlaka bu konudaki becerilerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü bu durumda R 180 eşittir eksi 72 çarpı 80. Hemen mümkünse bakın bu işlemlerde sadeleştirip sadeleştirmediğinize bakın. 80 ile 18 sadeleş, her ikisini 10'a bölersem buradan birer sıfır ne yapar? Hemen otomatik olarak gider. Ve buradan işlemi devam edelim. Şimdi aynen böyle devam edelim yine. Römer'e göre eşittir. 8 ile 72'yi çarparsak tabii ki eksi 576 yapacak. Bunu tabii ki 18'e böleceğiz. 18'e böldüğümüzde Römer'e göre öyleyse bu değer eksi 32 çıkacak. Neleri unutmuyoruz yine bu eksi değerleri unutmuyoruz. Şimdi burada yine aynı soruyu neye dönüştürmek istiyoruz? Kelvin termometresine de kaç değerle gösterilir? Bunu anlamaya çalışacağız. Şimdi tekrar aynen yazalım bakın. Fahrenheit'e göre neydi? Fahrenheit'e göre suyun donma noktası bölü. Yine Fahrenheit'e göre suyun kaynama noktası yine eksi. Yine suyun donma noktası. Bu nedir? Eşittir. Oranlayacağız dedik. Kelvin'e göre yine suyun donma noktası, yine Kelvin'e göre suyun kaynama noktası eksi suyun donma noktası. Şimdi burada değerleri yerine koyalım. Fahrenheit'e göre ne vermiş zaten burada bize? Eksi 40 derece verilmiş. Neydi? Donma noktamız 32 idi. Kaynama noktamız yine Fahrenheit'e göre düşündüğümüzde 212 eksi 32.
Oranlayacağız. Kelvin tabii ki isteniyor bizden. Kelvin'e göre suyun donma noktası 273. Suyun kaynama noktası ise 373 eksi 273. Şimdi buradaki işlemleri hemen hızlı bir şekilde yapalım. Burası yine her zaman olduğu gibi eksi 72 bölü 180 eşittir. Kelvin eksi 273. 373'ten 273 çıkarsak tabii ki burası ne yapacak? 100 yapacak. Şimdi bu işlemleri hemen yapmaya çalıştım ama yapmadan önce burada ne yapabilirim mesela? Şundan şunu sadeleştirebilirim. Bu durumda bakın hemen işlemi devam ettirdiğimde yine yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 18 çarpı tabii ki Kelvin eksi 273 eşittir. 72 ile 10'u çarpalım artık burada. Ne yapsın? Eksi 720. Şimdi burada bakın çarpım durumunda olduğu için karşıya ne olarak geçecek bu? Bölüm şeklinde geçecek. Öyleyse Kelvin eksi 273 eşittir. Eksi 720 bölü 18. Yine buradan Kelvin eksi 273 eşittir. Bu işlemi yaptığımızda yine hemen şöyle bakalım. Burası ne yapacak? Eksi 40 yapacak. 273'ü karşı tarafa attığımızda tabii ki artı hale gelecek. Bu durumda 273 eksi 40'tan bu değerde Kelvin değeri de 233 olarak sonuçlanacak. Peki arkadaşlar, demek ki Fahrenheit'e göre eksi 40 Fahrenheit, Kelvin'e göre ise 233 Kelvin olarak ifade edilecek. Şimdi burada bakın bir başka örneğim var. Bir D termometresi normal koşullar altında ölçeklenmiş ve suyun kaynama sıcaklığı 220 M, buzun erime sıcaklığı ise 20 M olarak işaretlenmiş. Bu termometrede 40 santigrat derece sıcaklık kaç M olarak gösterilir? Şimdi bakın 40 santigrat derece sıcaklık kaç M olarak gösterilecek? Yani 40 santigrat derece sıcaklığın karşılığı isteniyor bizden. Şimdi bu tür soruları dikkat etmenizi özellikle önereceğim. İşte şimdi bakın bizim formülümüz vardı. Burada M eşittir. M'e göre kaynama nokta, pardon, donma noktası bölü yine kaynama noktası eksi donma noktası eşittir. Şimdi Celsius'a göre yazacağım. Celsius'a göre suyun donma noktası yine suyun kaynama noktası eksi suyun donma noktası olarak değerlendirdiğimizde. Şimdi buradaki değerleri yerine koyalım. Bakalım burada. M dediğimiz şey burada kalacak çünkü bunu öğrenmek istiyorum. M'e göre 40 santigrat derece kaç M yapacak? 40 santigrat derece göre suyun donma noktası 20'ymiş. Bunu görebiliyorum. 40 sant burada M'e göre suyun kaynama noktası 220 eksi 20. Yine burada eşittir. Celsius zaten 40 santigrat derece burada verilmiş. Suyun donma noktası 0 santigrat derece Celsius'a göre. Yine suyun kaynama sıcaklığı 100 santigrat derece eksi 0. Şimdi buradan bu işlemlerimizi yapalım. Buradan M eksi 20 bölü 220'den 220'yi çıkartırsak burası 200 yapacaktır. Hemen şöyle yapalım. 40. Burası da 100 yapacaktır. Şunları bakın hemen sadeleştirebilirsiniz. Yani bu neden sadeleştiriyoruz? Çünkü bunları içler dışlar çarpımı yaptığımızda bunlar eşitliğin her iki tarafına geçecekleri için her iki tarafa ne yapmış oluyorsunuz? 100'e bölmüş oluyorsunuz. Şimdi dolayısıyla burada işlemi yaptığımızda bunu gerçekleştirelim. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda m eksi 20 eşittir 40 çarpı 2. Şimdi buradan tabii 40 çarpı 2 80 yapacaktır. Yine m eksi 20 eşittir 40 çarpı 2 80 yapacak. Burada m'i yalnız bıraktığımızda m eşittir 80 eksi 20. Bu da neye eşit olacaktır arkadaşlar? Doğal olarak 60 m dereceye eşit olacaktır. Peki arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.